Toplantısında Bahçeli'nin ifadelerini takip ettik. Bu DEM'e el uzatma hususuyla ilgili bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her meselenin ele alınıp çözüme ulaşması mümkündür. Hatta mecburidir diyor. Eğer terörsüz bir siyaset, terörsüz bir ülke, bir gelecek konusunda herkes ittifak halindeyse o halde değil elimizi taşın altına koymayı, gövdemizi koymaya varız diyor. Her türlü hizmete hazırım dedi. Önemli ifadeler var. Çok da uzatmak istemiyorum süreden yememek için. Yorumunu rica edeceğim. Şu an ekranda bir son dakika olduğunu ifade ediyor arkadaşlarım ama ben göremiyorum. Geldiğinde belirtirim. Selahattin Sekin, sizden değerlendirmeyi alayım.
Evet, Sayın Devlet Bahçeli'nin bugün grup toplantısında söyledikleri uzunca süre tartışılacak flash cümlelerdi. DEM'e el uzatılması çokça konuşuldu. Adeta bir ezberi bozmak gibiydi ama bugün söyledikleri hakikaten çok önemli. Sayın Devlet Bahçeli'den belki de birçok kesimin beklemediği bir çıkış yaptı. Terörist başı gelsin, terör örgütünü lağvettiğini söylesin, silah bıraksın
Silah bıraktığını ilan etsin.
ve bunu mecliste söylemesi gerekiyorsa, bunun için yasal düzenleme gerekiyorsa buna da destek vereceğini söyledi.
Evet. Ne demek?
Yani çok ileri seviyede bir şey söylüyor Sayın Devlet Bahçeli. Çözüm süreci ya da açılım gibi başlıklar altında tartışılıyordu günlerdir bu DEM'e el uzatılması meselesi. Ama bu daha öte bir söylem. Yani çözüm sürecinin de ötesine geçen ya da çözüm sürecini hatırlatan o el sıkışma, el uzatmanın ötesinde bir söylem.
Evet. Evet ama çözüm sürecinden bahsedilmiyor. Benzer bir sürece girilmesinden bahsedilmiyor. Burada daha başka bir şey ifade etmeye çalıştı.
Yani düşünebiliyor musunuz?
Biraz onun şifresini çözmeye çalışacak olursak son 1-2 dakikamız, o yüzden
Yani terör örgütü elebaşı hapisten çıkarılması gerekiyorsa, tecritinin kalkması gerekiyorsa, bunun için yasal düzenleme gerekiyorsa destek vereceğini söylüyor.
dinliyoruz sizi.
Ve bunu söyleyen Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli.
Bundan sonra ne beklersiniz peki?
Burada tabii ki DEM cephesine bakmak gerekiyor.
Ama onlar en son İmralı'yı işaret etmişlerdi. O zaman hani böyle terör örgütüne istediğini vermek söz konusu değildir derken bir taraftan İmralı'yı işaret eden DEM'e ne demek?
Siyasi çözüm öneriyor.
Ne demek o?
Sayın Devlet Bahçeli diyor ki silahı bırakın, mecliste konuşması gerekiyorsa gelsin mecliste konuşsun diyor.
Evet. Hocam sizin de yorumunuzu alayım. Çok kısa.
Evet, yani Selahattin Bey'in dediği gibi Sayın Bahçeli gündeme damga vuran cümleler kurdu. Meclisi işaret etti. Terör örgütünün kendisini imha etmesini, ortadan kaldırılmasını istedi.
Söz konusu olur mu?
Yani söylenecek şey budur. Olmayacaksa mücadele sürecek. Var mı bunun ötesi? Ortada bir terör örgütü.
Evet, o zaman yumrukla karşılık veririz dedi.
Elbette. Ortada bir terör örgütü var.
Elimizi tutmayalım.
Nedir derdiniz? Bunun Kürtlükle ilgisi olmadığını da altını çizdi. Biz de yıllardır söylüyoruz.
Evet.
Bir emperyalist kirli bir oyundur. Dolayısıyla hani Çanakkale ruhuna bir çağrıdır bu. Hepimiz birlikte kurduk, birlikte varız, yarın da birlikte olacağız. Kürdü, Türk'ü ayrımı yok. Bunun vurgusudur. Ha, çok ileri bir şey söyledi, evet Selahattin Bey altını çizdi ya, İmralı meselesi. Örgütünü hala ağırlığın varsa örgüt üzerinde çağrı yap. Bu terör örgütü bitmiştir. Ben de bunun talimatını veriyorum, ben de bu noktadayım.
Peki.
De gerekirse bununla ilgili hukuki düzenleme de yaparız.
Evet.
Çok ileri ve önemli bir vurguydu.
Önemliydi. Bakalım nereye gidecek bu mesele.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Rica ederiz.
Ağzınıza sağlık Profesör Doktor Yaşar Hacısalihoğlu, Selahattin Sekin, Profesör Doktor İpek Özkal Sayan ve Gürbüz Evren. Bugün biraz kısa konuşmak durumunda kaldık. Grup toplantısı nedeniyle bir parça bölündü yayınımız ama yarın yine aynı saatte birlikteyiz. Değerli izleyenler, görüşmek üzere.